Evet arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Yine e, bir anahtar e, upgrade videosuyla karşınızdayım. Anahtarı şöyle e, upgrade edip daha üst versiyona değiştireceğiz. Golf yeni nesil Polo'larda, Tiguan'larda falan çıkıyor bu anahtar. E, anahtarın içi şu çubuk kısmı dolu düz şekilde geliyor. Bunun üstüne isterseniz anahtarcıya gidip e, orijinal anahtarınızdaki gibi çizdirebilirsiniz. İstemezseniz de kendi anahtarınızın içini söktükten sonra şurada bir pin var. Onu e, tornavida çekiş yöntemiyle çıkartıp buradaki orijinal anahtarı bunun üstüne takabilirsiniz ama gerek yok yani orijinalini bozmaya. E, yüz lira elli lira gibi bir rakama zaten çiziyorlar bunu sanayide. Aynı şekilde çizeceğiz. E, yani ben çizdirdim zaten bunu. Bunun içindeki orijinal immobilizer şeyi var, çipi var küçük. E, içindeki kart E P R O M ile beraber de bunun içine aktardığımızda direkt otomatikman çalışacaktır zaten. E, teker teker işlemleri yaparken videolarını da çekeceğim. En azından bilgi ve referans olsun diye. İlk önce bunlarda şu tarafı böyle yukarıya böyle kanıttırarak e, çıkartıp pil kapağını çıkartıp pili çıkartın içinden. Ondan sonra şurada normalde bir pin var. Zaten görüyorsunuz şu pin. Bu pin de e, şeyi tutuyor. Üst kapağı tutuyor aslında. Bunu ince bir tornavidayla içeriye ittirip e, ondan sonra şu kapağı, üst kapağı buradan ayırmanız lazım. Ondan sonra zaten içindeki kartı ve immobilizer'ı yeni anahtara taşıyıp e, işlemi bitireceğiz. Aslında basit bir işlem ama kırmadan yapmak önemli. Özellikle şu üst kapağı sökerken şura çok sıkıntılı. Anahtarcılarda bile normalde kırılabiliyor. Şuradaki o şu metal pim iyice içeriye gitmeli ve kendini salmalı, yoksa içindeki tırnağını kırabiliyor yani. Bir daha bu orijinal anahtarınız çöp olmasını istemiyorsanız en çok dikkat edeceğiniz konu burada bu. Sırasıyla devam edeceğiz. Evet. O görünen pimi ince uçlu herhangi bir tornavida ucuyla, penseyle de çekiçle içine doğru çaktık. Ondan sonra buralardan kanırta kanırta üst kapağı sökeceğiz. Evet, açmak uğraştırıyor. En zor kısmı bu. Ben ince bir matkap ucu gibi, çok ince böyle bir pim matkap ucu gibi bir şey bulup yani şuradaki şu pini geriye ittirmek amaç. Çünkü şuradaki tırnaktan kurtulsun diye. Amaç şurayı dağıtmamak. Şurayı dağıtmamak. Biraz kenarlarını kanırtıyorsun ama yine bir şekilde zaten kullanılır. Önemli olan bir şey değil. Ee, şuradaki pimi geriye çekip E, o şekilde halledebilmek. E, bunu çıkardıktan sonra zaten devamı gelecek. E, buradaki kartı immobilizer falan içine gömük muhtemelen. Söküm esnalarının hepsini göstereceğim. Devam edeceğiz. Bunları olduğu gibi aktarmıyorum zaten. Yenisi zaten bunun içinde. Şu kartı çıkartıp devam edeceğiz işlemimize. Şunu tekrardan ileriye doğru ittirip kartı çıkaracağız şimdi. Normal ince uç tornavida. Şunu e, şunu penseyle buradan buraya ittirdik yine eski orijinal yerine. Şuradan bir yerden kartı koyduğumuz gibi zaten çıkartıyoruz. E, evet. Yani burada herhangi bir immobilizer falan yok. Immobilizer bunun üstünde muhtemelen e, şu kısım olması lazım. E, bu kısmı direkt olduğu gibi anahtarın içine aktaracağız. Bunu devam edelim. Şimdi e, bu anahtarı tekrardan eskisini toplayalım, içinden kart aldıktan sonra onu takacağız ama e, tekrardan takmak için pimi komple çıkartıyoruz. Şuradaki pimi komple çıkartıyoruz. Yani şuraya girmesi gerekeni. Kapağı kapattıktan sonra en dışarıdan sokacağız ki buralar kırılmasın diye. Oraları hem elimle tutup hem çekemiyorum. Atlaya atlaya göstereceğim. Evet, direkt ana ay ayağı şeyini yayını kurmadan ee, direkt taktım zaten kullanmayacağım diye. Şuradaki şu delik olan kısmı da şu pimi takacağım. Ee, ya da en kötü içine koyarım. Sonradan değiştirmek isterim falan kaybolmasın diye. Bir işe yarayacağından dolayı değil zaten. Ya da içine atacağım, direkt kapatacağım şuraya. Şimdi E P ROM'u buradaki kartın içine takmaya göstereceğim, anahtarın içine. Şimdi bu anahtarın e, yani anahtarlık kabının, upgrade kabının tamamen açılımı bundan çok çok ters orijinaline göre. Bunda burayı sakın kanırtmayın <laughs> arka kapağını sökeceğim diye. Şurada minicik böyle bir yer var. Tırnakta giriyor, görüyorsunuz, arasını açtım. Bu pil kapağı. Şuradaki şu kapağı şöyle hafif tırnak sökecek böyle yerde şuraya takıp şu öndeki şu minicik kapağı çıkartacağız. Ondan sonrasını göstereceğim tek tek zaten. Hatta şöyle tırnağımı arasına soktum zaten. Evet, üstünü hafif kanatıp açtık. Direkt kapak çıktı. Kapağı zedelemeyelim. Burayı açtıktan sonra da bir burada cıvata, bir burada cıvata var. Açıp içine kartı yerleştireceğiz. Bunları tek tek yapıyorum. Şöyle gösterelim.
Anahtarı çevirip buradaki cıvatayı da yaralamadan çıkartalım. Zaten anahtar direkt gelecek. Yayı kurmayı da göstereceğim birazdan. Şimdi arasından böyle hafif böyle kanırttırıp direkt çıkartıyoruz zaten. Bu basit. Direkt böyle yapınca yayın gergisi vergisi attı zaten. İçinde bir yay, bir mekanizma, iki cıvata. Cıvatalarını şuraya koyalım çizmesin. Yay mekanizma, çubuk. Şunu da göstereyim. Eğer şu anahtarı üstü böyle dolu şekilde çiziksiz geliyor demiştim. Yani çıkarmak istiyorum. Ben kendi orijinal anahtarını buraya takmak istiyorum varsa bak şurada bir tane siyahlık var. Görüyorsunuz zaten diğer tarafı da hafif görüyor. Bu içindeki pini ince böyle e, bir matkap ucu ya da ince böyle bir pinle çekişleyip çıkartıyorsunuz. Arkadan o dişi pini, erkek pini pardon çıkınca bu anahtar çıkıyor. Ama burayı laşka edip bollaştırabilirsiniz. Anahtar oynayabilir. Yani düzgün yapamazsınız. Bence elli yüz lira verip orijinal kendi üstündeki dolu anahtarı kendi anahtarınızla aynı şekilde böyle çizdirip direkt kartı upgrade edip içine takarak işi bitirebilirsiniz. Ee, şimdi zaten göstereceğim onları da. Kartı normal içine takacağız. Immobilizer'ı zaten üstünde. Buradaki yayı takıp iki tur çevireceğiz geriye. Germek için sustalı şeklinde hızlı çıksın diye. Diğer türlü germezsek çıkmaz. Onu da göstereceğim birazdan. Evet. Şimdi bunu tek tek yapıyoruz. Normal zaten kanalına özel bu anahtarlığa göre yapıldığı için içi iç mekanizmasını görüyorsunuz. Kalıp şekli birebir zaten kartın oturmasını sağlıyor. Ondan sonra yapacağımız işlem normal anahtarı bu şekilde koymak. Buradaki e, pini normal işte ortasındaki gönyesine getirmek. Evet, şu an oturdu. Böyle getirmek. Ondan sonra bak şöyle bir tarafı bunun çentikli, şöyle uçlu, bir tarafı da değil. Normal şu çentikli tarafı bu üste bakacak şekilde, yani çentiksiz tarafı içine gelecek şekilde bunu içine koyuyoruz. Bunu da şurada bakın, bak böyle yayın takma yeri var. O çentik olan kısmın yayın. Yayın çentik olan kısmını buraya takıp kapağı olduğu yerde iki tur çevireceğiz. Onu da şöyle göstereceğim ben. Onu da şöyle göstermeye çalışacağım. Şöyle bakalım. Telefon duracak mı? Evet, telefon telefon durdu gibi. Evet.
Normalde bunu koyduktan sonra anahtarı şöyle çektik. Bu böyle kaldı. Bu anahtarlığın orijinal olduğu çentiği şöyle geçirip şöyle bakıyoruz. Çentik nerede? Çentik geçti mi? Geçmedi mi? Nereye geçecek? Bunun hepsini ayarlıyoruz. Şöyle baktık. Çentiği nerede bunun? Bunun dış tarafa doğru bakıyor. Şunu da şöyle dış tarafa doğru çevirdik. Şöyle yuvayı geçirdik. Görüyorsunuz. Şöyle bakın. Ona geçti. Şöyle tuttuk. Şöyle tuttuk. Şöyle bir yayı kaldırmadan şöyle olduğu yerde iki tur çevirip bunu oturtuyoruz. Bu kadar. Evet. Dediğim gibi şuradaki pimi e, buraya taktığım zaman e, yayı sekmanı olduğu gibi yere oturtur. Kapağı şöyle tersine, yani sağa doğru değil sola doğru. Sola doğru bir tur. Ondan sonra ikinci turu çevirip tık diye bastırıyorsunuz. Şuraları, sekmanları zaten geçince otomatik oturuyor. Şöyle kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Sertliği de güzel oluyor. Direkt buradaki iki cıvatayı takıp pili takıp arka kapağını oturtturup şöyle bitiriyoruz işi. İşlem bu kadar.